Merhaba gençler, ben Deniz Yukarıçukur. Bugün G T A iki ile birlikte sizlerleyim. Eğer G T A iki serisinin devam etmesini istiyorsanız like butonunu şu an kırmayı unutmayın. Eğer hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Evet, bugün çok hızlı bir giriş yaptım değil mi? <laughs> Hadi bakalım arabaya binelim hemen. Şu arabalardaki radyolar beni uyuz ediyor ama. Hadi bakalım hayırlısı. G T A ikide şimdi ne yaptım biliyor musunuz? dört yüz elli bin dolar para var. Şu an şeyde görüyorsunuz, ee, sağ üstte. dört yüz elli bin dolar para var. Ayrıca ölüm hakkımız da doksan dokuz oldu. <laughs> Niye böyle bir şey yaptım? Eğer ben ölüm hilesiyle para hilesini yapmasaydım ne oyunu kaydedebilecektik ne de oyunu devam ettirebilirdik. Çünkü üç kere ölünce game over oluyoruz. O yüzden böyle bir şey yaptım. Şimdi mavi çeteye gidelim ve görevimize alalım. Gidiyorum şimdi mavi çeteye doğru. Saatimiz kaç? Bakın haritada gösteriyor bize mavi yeri. Şimdi oradan görev alacağız ya. Şu polis arkadaş yine takıldı peşime ya. Yine çarptım polise. Ağzına senin. Biliyorsunuz ilk bölümde mavilerle arayı bozmuştuk. Ve ben oyunu kaydedememiştim. <laughs> Şimdi onları hallettik. Buradan doğru Allah'ın izniyle sonuna kadar gideceğiz G T A ikide. Aha şurada bir silah buldum. Oo, flamethrower aldım lan. Kullansam mı acaba? Dur bakayım. <clears throat> Dur bakayım nasıl bir şey. Silah nasıl alıyorduk ya? Bu osurma geğirme var. Neyse buluruz sonra onu. <clears throat> Şimdi bir göreve gidelim. Polisten ben yalnız hala kurtulamadım. İlla yakalayacaksın değil mi beni? İlla yakalayacaksın. Taktın kafaya yani. Hep mavi yer şurada bir yerde. Evet, geldik göreve. Burası Yakuzaların yeri. Yakuzaların görevini yapacağız. <clears throat> Ne diyor? Bir şeyler diyor. Onun demesi bitmez. Şimdi bize başka bir yer gösterecek. Gördüğünüz gibi görevi ilkten buradan aldık. Bak şimdi yanlışlıkla birini ezdim yine ya. Neyse silahını aldık. <laughs> Hala mı çalıyor telefon? Evet. Bize şu an oyunu anlatıyor. İşte diyor ki mavi yere gidersiniz falan filan. Hadi zaten, zaten oyunu biliyoruz. Hadi kes tıraşı. Kes tıraşı. Tamam, şimdi yeri bize gösterdi. Yalnız bakın ben yine milleti yanlışlıkla eziyorum. Oğlum gelmeseniz üstüme üstüme. Yine bak edeceğim küfür şimdi ha. Arkadaş nedir benim bu çilem ya? Şurada, şu evin içinde. Ya bak şimdi yolda, yolun kenarında eziyorum yanlışlıkla sonra bu çetenin adamlarını. Sonra çeteyle aramız bozuluyor. Neyse geldik Yakuza'ya. Yakuza'nın binası burası. Çık önümden oğlum. Arabanın üstüne atladı lan. Oha. İn arabadan. İn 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 in, in al bir görev. Şuradan bir machine gun aldık. Evet.
O ne lan, nasıl bir ses o? <laughs> Çıkın önümden. Çık önümden, çık çık çık. Evet arkadaşlar, silah almayı buldum. X tuşuyla bakın silahı değiştiriyorum. Şu an tek silahım olduğu için sadece onu görüyorsunuz zaten. C T L tuşuyla da ateş edeceğiz. Şimdi yollarda çok dikkatli sürmemiz gerekiyor. Eğer birilerini ezersek hemen polis takılıyor peşimize. Yani harbiden acayip ayar oldum. dört beş kere <laughs> oynadım neredeyse burayı. Polisler takıldığı zaman zaten kurtulamıyorsunuz. Bir yapışıyor peşinize, sizi bırakmıyor. O yüzden dikkatli sürmemiz gerekiyor arabayı. Eğer olmazsa diğer bölümlerde ben polis hilesi de yazacağım yani. Hiç polis takılmama hilesini. Gerçekten yoksa bana görevleri yaptırmayacak bu polis mevzusu. Ve şimdi ilerliyorum. Ama işte polis hilesi de yazarsam bu sefer oyunun gerçekçiliği kaybolur. O yüzden yazmadım. Şimdi şuradan gideceğiz. Aptal aptal dolaşıyor bak insanlar sokakta. Sonra eziyorum. Niye eziyor? Polis arabası üstüme doğru sürdü demin, gördünüz mü? Bak ya. Of. Fena geçirdik herife. Buradan giriş var mı? Buradan giriş yok. Dön şöyle. Vallahi başım döndü. Buradan gireceğiz büyük ihtimal. Aynen, adamımız burada. Bakın şimdi geldim. Orada iki polis var. Onları öldüreceğiz. İki polis burada. Evet, ikisini de öldürdüm. Adamımız kaçtı şu an. Bakın mor kıyafetli olan peşimizden geliyor. Kamil geliyor şu an. <laughs> Çabuk bin, çabuk bin. Hemen arabayı şimdi spreyciye götürmemiz lazım ki polislerden kurtulabilelim gençler. Aynı diğer G T A oyunlarındaki, oyunlarındaki gibi arabayı şimdi spreye götüreceğiz. Tabi polislere yakalanmamamız lazım. Eğer polislere yakalanırsak biliyorsunuz görev iptal oluyor. Dikkatli <laughs> olmam lazım. Ah, kesti yolu. Kesti yolu. Çabuk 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 çabuk. Ağzına ettiğim senin. Ne biçim yol kesti orada ya. Gir gir şuraya çabuk. <laughs> Allah kahretsin. Nerede bu sprey yeri? Şurasıymış. Çabuk. Burası galiba. Hadi gir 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 gir. Aynen, şimdi oldu be sonunda. Sonunda oldu. Arabayı boyattık. Şu an ee, şeye gidiyoruz. Görev vermeye gideceğim şimdi. Vallahi korkuyorum şu an ha. Birilerini ezerim polis gelir diye. Şu aşağı yoldan girelim. Çıkın önümden. Bu arada bu oyunda hiç aydınlık olmuyor muydu? Tam hatırlamıyorum. Eğer bileniniz varsa yazın gençler. Oyun aydınlık oluyor muydu olmuyor muydu? Galiba burası.
Aynen. Arabayı şuraya park edeceğiz ve ilk görevimizi sanırım tamamlayacağız. Evet. Jump complete. İlk görevimizi tamamladık. G T A iki'de şu an çok sevinçliyim. <laughs> Görüyorsunuz mavilerle şeyimiz arttı. Mavilerle ilişkimiz arttı. Şimdi ikinci görevi almaya gidelim. Bakalım bize ne verecek. Şuradan araba çalalım. Başka silah aldık mı biz? Başka silahımız yok. Ha, nasıl bir araba alsam? Şu kamyon bakın, o çok ağır. Taksi. Şu mavi araba güzel. Şu mavi arabayı alalım. Gidelim şimdi diğer görevimizi almaya. Maviler. Yakuza adına çalışıyoruz biz şu an. Çıkın önümden bak, sonra eziyor diyorsunuz. Küfür edeceğim bak şimdi yine. Çıksan önümden geri zekalı. Çık. Evet, görev yeri Allah'tan yakındaymış. Burası da bizim Yakuza'nın bölgesi gençler. Bakın burada çeteler falan dolaşıyor etrafta. Biz de artık Yakuza'nın bir ferdi olduk. Şuradan mermimizi tazeleyelim. İkinci görev. Doktor Zitzaki'yi Doktor Zitzaki'nin yardıma ihtiyacı varmış. Üniversitenin orada arabası park edilmiş. Şimdi Doktor Zitzaki'yi <laughs> almaya gideceğiz. Biliyorsunuz bunlar Japon çetesi Yakuza. Bize diyor ki şimdi Doktor Zitzaki'yi git al diyor. Doktor Zitsaki nerede? Benim arabama biri mi bindi? Ben mi yanlış şey yaptım? Bence şu an biz taksi kullanıyoruz diye benim arabama bence şu an biri indi, bindi. Bu arada ben yanlışlıkla sürekli spreyin oradan geçiyorum. Ee, <laughs> benden para kesip duruyorlar. Evet, Zitzaki'nin arabasını aldım şimdi. Ha, Zitzaki'nin arabası üniversitenin önündeymiş. Şimdi Zitsaki hastanede bekliyormuş. Büyük ihtimal. Evet, yaralı biri bu. Çıkın önümden ya. Vallahi katil olacağım ya. Kornayı neyle çalıyoruz? Korna neyle? Evet, tapla çaldım. Zitzaki'yi aldık. Şu an laboratuvara götürüyoruz. Hadi bakalım. Çık önümden. Buranın girişi nereden bakalım? Şuradan mı gireceğiz yine? Acayip harita. Ya şu haritası niye yok bu oyunun arkadaş? Niye mesela map'i yok bunun, bakalım yollara. Acayip acayip yerlerden sokuyor beni. Heh, iyi bok yedik. Birini ezdik bak yine. Çıkın önümden. Çıkın. Çıkın önümden, aptal aptal dolaşmayın kaldırımlarda. Evet, geldik şimdi. Ne bu? Laboratuvara götürdük. Bu görev de bitti. Kolaymış. <laughs> Evet, Yakuza'nın iki görevini de bitirdik şimdi gençler. Ee, bakalım şimdi orada başka görevi yoktu. Acaba yeniden mi çalacak telefonlar? Bakacağız. Güzel bir araba alayım şimdi. <laughs> Oh, arabanın... Allah ezdi lan beni. Ne yapıyorsun senin bak.
Vay ibne tor vay. Oha, çıldırdı şehir. Şu yeşil araba, arabayı alalım sonra. Bir sürü araba var. Çeşit çeşit. Şeylerin arabaları güzeldi ya. Z logosunun Zaibatsu'ydu galiba. Zaibatsu'nun arabaları güzeldi, hızlıydı. Gidiyoruz şimdi diğer görev almaya. Sonra çok mu uzakta kaldı acaba? Buralarda mıydı? Harita ez yani şu, bu haritayı ezberlemek mümkün de değil ha. Ezberleyemezsiniz yani bu haritayı. Evet, şimdi diğer telefona o bize yeni bir yer gösterecek bence. E burayı verdi. Acaba şu şeyi mi arttırmamız gerekiyor? Aynen, burada bakın artık yeni görevler yok. Bizim şu an anlaşıldı yani, bizim Zaibatsu'ları zıbartmamız, öldürmemiz, öldürtmemiz, öldürmemiz gerekiyor. Zaibatsu öldürdükçe bizim şu sol üstte gördüğünüz mavi yer var ya, Yakuza'nın itibarı artacak. Şu an iki diş artmış mesela o. Herhalde onu üç dört diş artması gerekiyor ki bize yeni görev versin. Anladığım o yani. Biraz gidelim, Zaibatsu öldürelim bakalım. Hala göremedim binalarını. Şu ne? Burada bir kuru kafa var. Alsam mı acaba? Bir de ölmeyelim lan. Ne demek bu? Ha, machine gun kullanarak kırk şey öldür diyor. Hadi öldürelim bakalım. Oo, sınırsız mermi şu an. Katliam yapıyoruz. <laughs> Çok iyi ya. Ama polis gelecek, neyse. Bize bir görev verdi, yapalım yine de onu. Merminin şu an sınırsız olması çok güzel, bakın. Solda süre var. Bir buçuk dakikada istediğimiz kadar mermi harcayabiliyoruz. Şu an herkesi çatır çutur. Hatta polisi de öldüreceğim. Ulan öldüremedim. Aa, öl öl öl. Ah! Frenzy fired oldu çünkü polise yakalandı. <laughs> Tüh ya. Acaba bitirince ne oluyordu? Böyle yan görevler de var oyunda. Aynen. Bakın Zaibatsu çetesini gördüm şu an, öldürüyorum. Mesela Reputation üç oldu. üç çizgi oldu. Dur in in in. Silahımı ver bana. Lan vur, ah öleceğim. Ya pistol nereden çıktı? Machine gun'ım nerede benim ya? Ağzınıza senin ya. Sizin ağzınıza ya. Benim machine gun'ım gitmiş ya. <laughs> Machine gun'ım gitmiş oğlum benim. Neyse arkadaşlar, biz tekrar Yakuza'nın oraya gidelim. Bayağı da bir görev, iki görev yaptık. Bayağı dolaştık falan. Eğer görev yoksa bir dahaki bölümde artık Yakuza'nın görevlerini alırız. üç çizgi arttı yani. üç çizgide artık görev vermesi lazım. Yine ben milleti eziyorum çatır çutur ama. <laughs> Ya, ya, ya fullleyeceğiz bunu, tam anlamadım. Fullleyebiliriz. Fulllememiz gerekiyor sanırım. Gençler. Bu arada şu ağzına ettiğimin polis yine geldi. Arkadaş nedir bizim bu çektiğimiz ya? Polislerden. Yeşiller ne ya? Şu yeşile bir gidelim bakalım. Evet, şimdilik şöyle bırakalım gençler. Bir dahaki bölümümüzde Yakuza'nın görevlerini bulmaya çalışırız. Aynı zamanda şu alttaki sarı sembol ne? Gülücük var ya bakın sol yukarıdaki. Z'nin altındaki logo. O ne onu da bilmiyorum tam, unuttum. Onu da bir gidip bakacağım. Ee, neden görev alamadığımızı bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim arkadaşlar. Daha önce oynadıysanız Yakuza'nın görevi şu an niye açılmıyor bilmiyorum. Onu yazarsanız yorumlara sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum gençler. Eğer G T A iki serisi devam etsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.